Yüzde yetmiş beşini akut lenfoblastik lösemi ve yüzde yirmisini de akut miyeloblastik lösemi olmak üzere çocukluk çağı lösemisinin yüzde doksan beşini oluştururlar. Akut lösemiler erken öncül miyeloid veya lenfoid hücrelerden kaynaklanırken daha az sıklıkla görülen kronik lösemiler ise daha matür, daha olgun hücre tiplerinden kaynaklanırlar ve, e, hem bu bağlamda hem de tedavilerinin, e, yapılması ve et-, etki eden ilaçların seçimi açısından akut ve kronik lösemiler arasında farklar vardır. E, kronik lösemiler çoğu zaman, çoğu zaman daha çok kemik iliği transplantasyonu gibi bir tedavi seçeneği ile tedavi edilmesi daha uygunken akut lösemilerde ilk seçilecek tedavi yöntemi kemoterapidir.